Olmadı zaten. Angela'nın gitmesi. Beklediğimiz yasaklamalar bunlar. Ama geçtiğimiz maçlarda sanki hiç Angela görmedik ya yasaklanan.
Evet, yani daha az gördük. Düne göre özellikle daha az gördük, evet. Ya biraz da işte hep konuştuğumuz muhabbet var ya, işte <laughs> Faramis artık iyice farkındalık yarattı. İşte başka kahramanlar da var yine aynı şekilde. Zaman zaman Angela'ya yer kalmadığı olabiliyor şu anda yasaklama evresinde.
Doğru, doğru. Hı hı. Ya gün geçtikçe yasaklasak iyi olur dediğin karakter sayısı çoğalmaya başlayınca tabii ki bazı değişiklikler oluyor.
Evet.
Ama 3 aşağı 5 yukarı aynı yerin etrafında dönüyoruz.
Ve yine Joy yasaklanan kahraman oldu. Bugün Joy göremedik. Hep yasaklı, hep yasaklı. Dünden sonra bir daha göremedik.
Bir tane görmedik mi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir tane görmedik mi sabah?
Joy görmedik, hayır.
İlk maçta yoktu.
Görmedik mi?
Yok.
İkinci maçta da yoktu.
Şeyde yani, çünkü görünce benim kulağımda geldi bir Joy ulti sesi.
Evet, olsa bilirdim
<laughs>
<laughs> O yani olsa bugün bilirdik aynen.
diyorsun. Olsa biz bilirdik. <laughs> Evet, Catgat. Kamboçyalı koç. Üçüncü yasaklamayı düşünüyor.
Bakalım. Süresi gitgide azaldı. 10 saniyesi kaldı yasaklama yapması için.
Evet.
Ve Always on the way. Gitti.
Yani hem Faramis hem Matilda
Şaşırtmadı.
banları çıkmış oldu böylelikle. Bu şey ipucu veriyor mu ya? Hani biz yüksek hasar takımı alacağız. Bir ipucunu veriyor mu? Çünkü hani iki tane hasarlardan ani kurtarabilen karakter banlayıp bizim hasarlar boşa çıkmasının ipucunu veriyor mu? Bir yüksek hasar takımı kompozisyonu çıkarabilir belki Kamboçya erken oyunda. Bakalım öyle bir senaryosu olacak mı? Onu da değerlendiriyor olacaksınız muhakkak ki maç içinde.
Tabii. Bakalım bir son yasaklamayı da görüp bir tercihleri en azından görebilsek.
Şimdi yasaklamasını yapacak.
Time to take the field.
Ve burada da son yasakın Bruno oldu. Bruno bugün hiç yasaklanmadı ya. Hep alındı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Hep alındı, hep alındı. Herkes oynadı.
Özellikle ilk seçim aşamasında alınıyordu. Birinci, ikinci sırada.
Evet, evet. Şimdi Nolan gelir mi acaba?
Yani açıkta kaldı.
Alınmalı. Ve
Your team is picking.
boşta geçmedi.
Evet, Nolan'la başladık zaten.
Yani karşısına Valentina Bruno yasaklı da Valentina
Hı hı.
Ya bir Valentina <laughs> işte.
<laughs>
İşte yani düşün, o kadar güçlü ki koskoca Meitra bile alternatif olarak, counter olarak bir tek Valentina diyebildi. Çok net bir counter'ı var mı ki?
Born with talent.
Guinevere geldi şimdi ve Valentina geldi.
Nolan'ın mı?
Your team is picking.
Nolan'ın.
Franco. Ama işte bu aşamada
Ama hani çok popüler değil yani Franco'da.
bakalım Valentina ile beraber Guinevere. Tercihleri yapıldı. Son yasaklama. Bruno olmuştu. Ardından Nolan tercih edildi. Yanıt olarak Guinevere'le beraber Valentina verdiler. Şimdi sıra Sun'da. See you soon. Yakında görüşürüz. Bakalım görüşebilecek miyiz etkili tweetlerinden sonra.
<laughs> Oradasın sen hala.
Hala oradayım. Cloud geldi.
Cloud geldi. Come on Dexter. Ve bakalım Felix Arlott çok şaşırtmıyor yani tercihler şu ana kadar.
Arlott.
Şimdi Buzizio bir tercihle daha karşımıza çıkacak. Sonrasında ise ikinci yasaklama evresine geçişimizi yapacağız.
Bir anda Baxi'yi alsa. Guinevere'i tecrübeye gönderse. Full tank eşyası çıksa.
Baxia'ya mı?
Olmaz ya. Düşünün, bir aklımdan öyle bir senaryo kurdum.
Bir zorladı ama.
Yani Guinevere tecrübede de fena değil aslında.
Yemez. Zor zor.
Ama yine de dediğin gibi zor gibi gözüküyor. Bakalım onların ilk seçim evresindeki son tercihi ne olacak?
Şey alırlar ya. Tecrübe koridoru alacaktır.
Nişancı almaz mı ya?
Evet, Poveus.
Your team is banning.
Oo.
Arlott çok fazla sistemi tetikliyor ya.
Evet.
Arlott.
Evet.
Poveus burada çok iyi iş yapacaktır ve Esmeralda.
The night sky tells all. Your team is banning.
Poveus'un counter'ı oyundan uzaklaştırıldı. Çok mantıklı bir yasaklama geldi. Tabii ki Esmeralda'nın kalkanları emdiğinden dolayı Poveus'un evet.
Evet. Bayağı sıkıntıya sokuyor.
Burada işini bitirdi. Kalkan avcısı Esmeralda oyunda olmayacak ve
Team is banning.
Brody.
yanıt olarak Brody.
Yani burada zaten nişancılara dönmeleri oldukça normal. Bir nişancı daha yasaklarlar büyük ihtimalle diye düşünüyorum ben. Bakalım o son tercihleri tabii ne olacak onu göreceğiz.
Kufra bence.
Şey için mi diyorsun? BTR tarafı için mi diyorsun?
Evet.
Ha, o zaman olur.
Bir önceki oyunda da mesela son tercih için Kufra demiştin. O Kufra bir yerde de oyun kazandı desek haksız olmayız, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Ya Kufra da tam o tarz hareketleri yapabilen bir kahraman. O yüzden Savaş başlatması olsun, CC'si olsun, dayanıklı olsun. Bayağı güçlü ama bakalım onların tercihi nasıl olacak? Yani Minotaur da açık bu arada ama onlar Uranüs yasakladılar. Yani bunu bekliyor muydun Murano ya?
Ya bence rakiplerine çalışmış olabilirler mi ya? Murano buyur. Neler söylersin?
Yani
Onların özelinde yasaklama olabilir mi bunlar?
Sun takımını o kadar merak etmediğimden dolayı hiç çalışmadım.
Hı hı.
Çünkü ya M2'deki performanslarından dolayı M2, M3
M2 3 sene geçti ama be. Yok diyorsun. Yok.
yok yok.
Yok, kafasını yukarı doğru sallıyor şu an Murano. Yok diyor. <laughs> Ya bu şimdi hani birazcık kutunun dışına çıktık ya. Yani Fovus geldi. Yasaklamalarda birazcık farklı yasaklamalar yapıldı. Belki hani CUSU'nun oynadığı kendine has oyunu analiz ettiyse BTR tarafı, o yüzden birazcık hani yasaklamalar ve pikler gözümüze absürt geliyor olabilir. Yani daha doğrusu aşırı absürt değil ama metanın birazcık daha dışına hani ikinci günün ortasında ilk kez çıktık gibi.
Aldı burayı o zaman Kufra'yı.
Kufra olabilir. Minotaur da yasaklandı. Yani iyi tank dolaşım tercihleri arasında şu anda Akai dolaşım mı diyorsun?
Akai'yi de alabilir. Evet.
Fena değil zaten.
Bunun main.
Atlas fena yalan oldu ya.
Baxia geldi.
Baxia zaten yine bekleyebileceğimiz.
Dediğim mi oluyor acaba?
Nereye gidiyorlar? Phoveus mid mi?
Yok ya Poyos Mid Gunuvere'yi tecrübeye çekip
Valentina dolaşım.
abi yani şu an ya onlar da bir şeyler deniyor galiba.
Ne oldu?
İşte oyun içerisinde hani yerleştikleri zaman pozisyonlara daha net yorumlama imkanınız olacak muhakkak ki ikinizin ama dediğim gibi hani bir tık ya farklı bir şey deneniyor şu an ya da SYS takımının bir oyun planına çalışmış BTR tarafı onu counterlıyor bizim bilmediğimiz. Bana öyle geldi yani. Çünkü şaşırtıyor şu ana kadar tercihler.
Bakalım işte şimdi iki tercihle beraber bence onların da kafası çok karıştı şu anda.
Uzaydayız, hepimizin kafası karışık.
Tam öyle bir noktada bu arada şu anda SOS kadrosu da ve Kaja geliyor, Kadita geliyor.
<laughs>
Kadita'yı orta koridora, Kaja'yı da dolaşımda göreceğiz. Arlott tecrübe koridoru, Cloud nişancı ve altın koridoru ve Nolan da tabii ormana gidiyor olacak ama yani sol tarafı bu kadar emin sayarken sağ taraf <laughs> hakkında da bir o kadar emin değiliz gibi. Bir de Irithel geldi.
Let's go.
Tabii yani altın koridor oyuncuları yoktu. Irithel'le beraber bu açığı kapatmış olarak bakalım diğer isimler nasıl şekilleniyor olacak? Hangi oyuncu hangi koridora gidecek? Bu şu anda Bigetron cephesi için en büyük soru bence.
Hı hı. Efendim renkli oldu en azından diyelim. 1,5 gündür benzer pikler etrafında dönüyorduk. En azından bu Brezilya-Kamboçya maçı özelinde birazcık tatlı tuzlu serpiştirmiş olduk. Birazdan deneyimli olacağız. Ben söz sunucularımıza bırakıyorum. Bakalım neler çıkacak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Artık günümüzün 3. serisindeyiz. Bizi nasıl bir maç bekliyor diye düşündüğümde çok değişik tercihler yaptılar. Baxi'yi ormana gönderdiler. Tecrübe koridorunda Poyos ve dolaşımda Guinevere izleyeceğiz. Uzun zamandır dolaşımda Guinevere'i izlememiştik. Sence maça katkısı olur mu? Ya illaki olacaktır da.
Yani ya illaki olacaktır da bence daha farklı. Bence onların amacı bir Guinevere'i dolaşıma yollamak değildi. Son anda bir değişiklikler yapıldı bence.
Ben sana bahsettim ama dedim böyle bir şey yapabilirler dedim.
Evet dedin. Evet.
Baxia açık dedim çünkü Baxia çok güçlü bir ormancı. Yeri geldiğinde ölmüyor. Yeri geldiğinde takımı tanklamasını çok çok iyi biliyor.
To Mobile Legends!
Şu anda da turuncu güçlendirmeden başladılar. Baxia da bir yandan da mor güçlendirmesini alıyor. Yani burada Kaja darlamaya geldi bu Zizo'yu. Ama tabii ki burada Boxy the King'e kaptırmadı mor güçlendirmesini. Kaja ile birlikte Kadita orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Şu anda Kaja az da olsa hasarlarını yediğini gördük.
<laughs> Bir de orada <laughs> bir üste dönüşte spam geldi hemen hızlı bir şekilde ama tabii çok fark etmeyecek.
Hı.
Şimdi Akdeniz'i almak istiyorlar. Bakalım Syndra'yla Luna'dan herhangi bir oyun gelir mi? Ben daha cümlemi tamamlayamadan Akdeniz'i aradan çıkarmayı başardılar ve şimdi MP King o da orman kamplarını temizliyor. Yani şu an tabii sakinler. Daha çok kaplumbağanın gelişi bekleniyor gibi. Balak üzerinde ufak bir oyun var burada Felix'ten ama yani çok birbirlerini dürtmekten öteye geçemeyecekler gibi bir durum söz konusu şu anda.
Bakalım. Şu anda Kadita Valentina karşısında çok fazla oldukça dürtülüyor. Yani Valentina resmen Kadita'yı sürekli kule altına çıkarmayıp üste gönderiyor, üste gönderiyor, üste gönderiyor. Üst koridora doğru bir baskı. Luna pozisyona yakınlaştı. Burada Kaja'yı üste atlayabilir mi diye baktığımda Kaja bir yavaşlatmaya maruz kaldı ama buradan herhangi bir şekilde skor çıkacak gibi durmuyor. Sadece buraya uğradılar diyebiliriz. Cloud üstüne doğru oynadı şu anda Upa'nın. Arka taraftan tam zamanla gelen Baxia Nolan'ın takımının nişancısını kesme şansı vermedi.
Evet yani oldukça zor bir pozisyon. Şimdi kaplumbağa geldi. Oraya doğru toplanan da çok fazla bir isim yok. Syndra yani kendi bölgesine doğru çekmek istiyordu. Felix bir oyun yaptı. Havaya da kaldırdı.
Oy!
Müthiş bir iş aslında Felix'ten ama beklediği destek tam gelmiş gibi değil. Şimdi Buzizio bu bölgeye doğru yaklaştı Balak'la beraber. Rayda o çalıdan çıkartıyorlar. Luna da geldi. Henüz ultisi mevcut değil.
Evet. Yani Luna sadece öyle bir adam fazlalığı gibi. <laughs> Çünkü en fazla yapabileceği zıplatmadır.
Ondan sonra onu stackleyecek bir ultisi olmadığından dolayı çok fazla bir işe yarayamayabilir. Pozisyon içeri doğru girdi.
O girdiler.
Kaçan ultisi var. Arlott'tan muazzam ulti. Nolan burada pençesinde hata yapmıyor. İçeri doğru girdiler. Luna burada canı az derken Black üste binerken Kaja'dan tam zaman ulti ışınlanmasını attı.
Aa, çıktı.
Döner sonu kesebilir ama döndüğü zaman büyük ihtimal ölecektir. Bu yüzden çok zorlamadı. Nolan geldi ve ilk kanı aldı.
Yani burada SYS kadrosu için iyi bir haber var. Kaplumbağayı da aldılar. İlk kan da dökülüyor ve 1300 altınlık bir fark oluşturmayı başaracaklar rakipleri Bigetron Sans'a karşı. Yani şu anlıkta altın durumunda da ilk 3 See You Soon oyuncularının ellerinde. Povoyos da üst taraftaki kuleyi de savundu. Şimdilik biraz daha sakin kalabilirler gibi gözüküyor. Kadita ile Kaja ufak bir operasyon peşinde aslında burada Valentina'ya doğru ama Valentina şu anlık herhangi bir hata yapmıyor.
Evet. Yani Iritel'in o düşmesi milyondan geri kalmasını sağladı ve bu milyonlardan geri kalması altın anlamında çok etkiledi. Kusey zorlamaya devam etti Upa'yı. Ve tabii ki yardıma geldi. Şu anda alt koridordan milyonları iritelettirmeye devam ediyor. Oyunda bir sakinlik söz konusu. Dakika 4'e geldik. İki taraf da çok fazla size sakin oynuyor.
Bayağı şimdi 40 saniyede kaplumbağa var. Biraz görüş de veriyor burada Buzizio. Kaja'yı görmüş olabilir orada ama tabii yani aradan çıkartmak için çok güzel değil.
Ne yapacak? <laughs> Oy!
O güzel yakaladı, havayla kaldırdı. Çok ciddi bir hasar var ve Buzizio Baxi the King skorunun sahibi olacak. Oo, Nolan gelmiş. Hemen bir ışından geliyor burada Luna'dan. Oo, kule altına kadar girecek mi? Hayır. Hemen geriye doğru çekilmek zorunda kalıyor. Syndra güzel kayışlarla beraber orada uzaklaştı.
Cloud!
Cloud'dan güzel bir ulti kullanımı geliyor olsa da çok iyi bir hedef değil aslında orada. Buzizio ve tam da istediklerini alamadılar ama Bigetron istediğini tamamıyla elde etti.
Aynen. Yani şimdi hemen canlarını üste dönüp resetledikten sonra tekrardan alt koridora doğru ilerliyor ve kaplumbağa zamanı, artık kaplumbağa canlanacak. Ve burada iki taraf oyuncuları da kaplumbağayı isteyecektir. Kaja kendi tarafında kaplumbağayı çekmeyi başardı. Nolan'la beraber Kuzey de yardıma geldi. Arkadan Ra da yardıma geldiyken Boxy'den inanılmaz bir hata.
Oo!
Burada Kaja zıplatıldı. Luna geri doğru çıkmaya çalışırken Kat'tan güzel bir ulti zıplatmayı başardı. Burada Guinevere giderken yanında Kaja'yı da götürüyor. Şu anda Poveos'un ulti formunda olduğunu görüntülüyoruz. Tabii ki kaçma yetenekleri kullanamıyorlar. Luna'nın ulti formu olduğundan dolayı, pardon, Black'in ulti formu olduğundan dolayı içeri doğru girdi şu anda Arlott ama çok bir şey yapamayacak.
Evet. Yani bayağı aslında hareketli başlayan bir karşılaşma gördük. Yani Superpa da üst tarafta yani bu boşluğu iyi değerlendirdi ve ilk üst kuleyi düşürmeyi başardı. Yengeci de kusaya almak istiyor şu anlık. Bakalım Superpa'dan bir hareket gelecek mi? Orada 500-300 canı kaldı Yengeç'in.
Kim aldığını göremedik. Şimdi Super Up'u almış. Kusey yani ulti kullanımıyla beraber çok ciddi hasar vermeyi başardı ve klonuna geri dönecek.
Oy!
İki kişilik bir suppress geldi. Arkaya doğru çekmişti. Ulti kullanımı geliyor Kadika'dan. Balığa düşmesi an meselesi gibi ve skor Boxy King'de kalacak.
Koridor değiştirmesi geldi. İlsel yukarı koridoru geçti şu anda. BTR çok fazla ezildi. BTR çok fazla ezildi. Gerçekten hani yapabilecekleri çok bir şey yok. Ama Kuzey burada katledecektir derken saplaştırmasını kullandı.
O Kusey. Boxy geldi.
Kuzey çıkabilecek mi? Akasha'nın ultisi olmadığını söylemek lazım. Şu anda korumaya çalışıyor ama olmadı.
Korudu da.
Olmadı. Olmadı.
Hani çıkmayı başarıyor orada Kusey ama tabii yani çok da mutlu değildir. Kaja'nın bodyguardlığında bir süre ihtiyacı olacak gibi gözüküyor. En azından canını biraz daha güvenli bir noktaya çekene kadar.
Kaja da çok fazla güven veriyor ya. Sana birisi yaklaşırsa kırbaçlarım.
Değil mi? Bir ulti. Evet. Son kaplumbağaya doğru da geçişimizi yapacağız birazdan. İki kaplumbağayı da See You Soon almıştı. Bakalım üçüncüde bu durum değişebilecek mi? Bu Zizyon'un yerinden haberdarlar. Boxy the King'den ulti geldi. Herkes atladı oraya.
Oo!
Havadan aşağı inemeden Buzizyo'nun da burada skora dönüştüğünü görüyoruz. Black o da durumların farkında ama bir problem yaşamayacak şu anda kule altında.
İşte bu da Nolan etkisi diyebiliriz. Kadita zıplatıyor. Ardından işte Kaja çekiyor. Arlott yönünü işliyor. Nolan da geliyor. Tamamlayıcı vuruş yapıyor. Burada Valentina çok güzel doşladı.
Yani Kaplumbağa'da See You Soon'da Balak da burada birebiri kaybediyor ezici bir üstünlükle ama MP The King'in de 3 seviye yukarıda olduğunu unutmamak lazım.
Alt koridorda.
Oo, Felix de yakalanmış gibi gözüküyor. Luna devam edebilir belki diyecektim. Ultisi hala mevcut ama Ra ve Kusey'in desteğini görünce onlar da hemen geriye adım atacaklar.
Yani böyle pik yaparsan kaybedersin ya. Bu nasıl ya? Guinevere tank mı olur?
Yani Luna yaptı oldu diyemez miyiz? Uf, yani olmadı bence de, bu arada bir şey söyleyemeyeceğim.
Olmadı. <laughs> Oldu mu sence?
Oo, Luna girdi şimdi havaya doğru kaldırdı. Kadita ultisini kullanmıştı ve Luna adeta girdiğine pişman oluyor orada.
Girdi. Ya girdi, yok etti.
Tek yedi adeta orada Kadita ultiyle beraber şu anda istediği performansı sergileyemiyor. Luna, Syndra, Kadita ultisi var.
Evet. Ya 7-2'lik bir skor durumu, aradaki altın farkı dakikanın yarısı kadar ya. 4 dakika şey ne ya? 8 dakikada 4000 altın farkı ne? Çok ciddi bir fark.
İşte 500 altın.
Yani bu fark bayağı sinir bozucu.
BTR için görünmezlik geldi. Black'in peşindeler. Kaja atladı.
Oo, iyi girdi ulti.
Işınlanmasını kullandı Black. Çok fazla hasara maruz kalırken bir anda Bob King canı azaldı.
İnanılmaz.
Buradan skor geliyor. Burada Poyvut giderken bir yandan Kaja'nın da gittiğini gördük. Arka tarafta Felix'e de hasar vurmaya çalışan Black'i katlettiler. Ardından bu Zizo'yu düşürüyorlar ve skor durum 9-3 getirip orta koridoru kaybettiren olan pozisyona dahil oldu. Burada Gunuver'i parça pinçik etti.
Yani Luna birazcık sanki bu tercihle beraber bunu hak etmiş gibi de gözüküyor oyunun geri kalanında MP King. Burada bir skor daha çekecek. Syndra mutlu değildir. Yani motorun lastiklerini patlattılar, öyle söyleyeyim sana. <laughs> Iritel'de kervana katılan başka bir isim olacak. Hızlı bir şekilde MP The King de takım arkadaşlarını toplayıp Lord'a dönüyor. Rahat bir Lord olacak şu anda.
Kavga da olur, kavga da olur. Skor verirsin, skor alırsın. Önemli olan bu oyunu 16-17 dakikaya uzatmak. BTR eğer bunu yapabilirse oyunu kazanma şansı yükselir ama uzatamazsa büyük ihtimal kapanış. Ben kapanış konuşmasına hazırlanayım.
Evet, dinliyoruz Murat Bey. Sayın Dursun.
Dakikaya bak ve sonra lütfen altın farkına bak.
Çok güzel değil mi? Ama dün şeyi gördük ya, 10. dakikada 10.000 altın farkı. O yüzden bu daha şey değil yani. Çok o kadar ürkütücü durumda değil. 8500 dakika 10.
Ben şuna karar veremedim bak, hala söylüyorum.
Bigetron mu çok kötü? Neye?
Hayır. Pik yüzünden mi böyle geldi yoksa Siusun gerçekten iyi mi?
Onu Elvin Dorin bilir. Elvin Dorin. Bir de şeyi de çok seviyorum. Beni bilirsin, mikrofonu olmayan sunuculara laf atmayı.
Evet çok seversin. Az önce burada bunu tattım.
Bayılırım. Şimdi bak Lord geldi. Ama tabii güçlendirilmiş Lord değil, bir savunma gerçekleşmesi lazım. Ciddi bir hasar, çok iyi bir giriş geldi oraya.
Of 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 of.
Cloud'dan da ulti, Kadita paramparça ediyor. Süper Uppa yere düşen bir isim ve Ballağı da almak isteyecek ama Felix buradan çıkamayabilir diyecektim ama kalkanla beraber buradan çıkmayı başardı.
Bitti.
Artık üste vurup burada oyunu bitirmeleri an meselesi. Balak savunmaya devam etmek istiyor. Syndra da aynı şekilde ama onlar da yeteneklerini kullanamadan See You Soon rahat bir karşılaşmayı kazanıyor olacak.
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum çünkü böyle bir oyun <laughs> yok. Siusun ne yaptı ya? Ha, inanamıyorum da 10 dakikada biten maç mı olur ya? 10 dakika ya. Botlara karşı 8 dakika sürüyor. Abi ben...
Ya bu kadar da rencide ediyorsun ya, bütün adam profesyonel herif, adam buraya gelmiş. Hala diyorsun ki 9 dakika sürüyor botlara <laughs> karşı.
Evet.
Yani bu bayağı
Ama öyle.
<laughs> inanılmaz bu arada.
Yani benim demek istediğim şey, istediğin kadar e-sporcu ol.
Normalde bak girelim.
Evet.
Bak ara gelecek ya. Arada sen de özel mod girelim karşıya. 5 tane bilgisayar atayalım. Girelim maçın kaç dakika sürdüğüne bakalım.
Olur.
Yapalım bunu bak.
Yani şöyle düşünmemiz lazım sevgili Murano. 2-0 kesin kaybeder. Turnuvanın en zayıf takımı dediğin takım şu ana kadar ikinci gün özelinde en hızlı galibiyeti aldı.
Ben Murano için hemen bir savunma cümlesiyle beraber karşınıza çıkmak istiyorum şu anda.
<laughs>
Pik farklılığı.
Murano, ben verebilir miyim cevabı?
Ver.
Murano şu anda şanssızlığını kırmaya çalışıyor. Biliyorsun söylediği takım hep kaybediyor.
Hı hı.
Murano şu anda ters ayak yapıp bu şanssızlığı kırıp turnuvanın geri kalanında iddialı ve tutan söylemleriyle birlikte hem bizleri hem de izleyenlerimizi görsel bir şölene doğru sürüklüyor
Hı hı. Doğru.
Oyun içerisinde tahmin var ya, tahmin.
olacak. Evet.
Oraya kupon vereceğim.
<laughs>
Yapacağım bunu. Ya hayır abi şimdi şöyle bir şey. Kunuvere tank ne ya? Sezon olmuş 35. Olabilir. Yani tam sezonun sayısını bilmiyorum.
Haklısın. Olabilir bu arada.
Murano'yu
33-34'tür.
O civarlarda.
kızdırdılar ya.
Ya Kunuvere tank yapıyorsun yani. Kazansan <laughs> olur. Tamam. Çok fazla alışığız. Farklı kahraman. Bu arada Nolan MVP.
MP The King'e gitti efendim. MVP ödülü. 7-0-5 ile oynadı. Hiç ölmedi. 7 skor aldı. Takımının aldığı killerin her 10 tanesinden 8'ine parmağını değdirmeyi başardı ve yaklaşık 900'de GPM'e ulaştı. 885. Tebrik ederim kendisini. Çok net hak edilmiş ve hani sayısal olarak da üst düzey görünen bir MVP. Siyus'un takımı bir tık hani derslerine çalışmış gibi, bir tık hani o söylemlerin, iddialı konuşmalarının altını doldurdu gibi.
İddialı konuşma. <laughs>
Tabii ki çok hani güçlü bir takıma karşı da oynamıyorlar. Ama uzun zamandır bu turnuvaya katılan bir takıma karşı oynuyorlar. Sonuçta tecrübeli bir takıma karşı oynuyorlar. Siyus'un bu sefer biraz hani ya tamam Siyus'un buradan koparacak, çıkacak, aman efendim yarı final oynayacak diye bir şey iddia etmiyoruz ama o geçmiş senelerdeki sallantılı görüntüsünü hani bu sene daha iyi çalıştık söylemlerinin altını dolduracak şekilde bir oyun çizdi sanki. Onu da söylememiz lazım.
Ya 10 dakika, ben hala 10 dakikadayım ya. Dolar etkisi diyebiliriz buna.
Yani bu sene biraz daha iyi çalışmışlar gerçekten. Murano bir yandan hani saçma piklerden de oldu diyor. Onun da hakkı var. Doğru söylüyor sevgili Muratçım. BTR tarafının birazcık absürt de pikleri vardı. İşlemedi. Biraz da belki onun da etkisi oldu ama tabii buyur.
Eraycığım bu arada bir şey ekleyebilir miyim? Muratçım diyeceğin zaman burada sevgili Dursun demen lazım.
Sevgili Dursun.
Mesela bana sevgili Sayın Dursun da olur.
Sayın Dursun diyeyim.
Sayın, sevgili, saygıdeğer.
Biz genelde Sayın Başaran'ı Sayın Başaran diyorduk Anıl'a.
Saygıdeğer.
<laughs> Genelde Sayın Başaran.
Evet. Oyunun istatistiklerine de şöyle bir bakalım. 15'e 4'lük bir skor çıktı ortaya. Şu ana kadarki en kısa oyun oldu 10 dakika 40 saniye ile. Bir 11 dakikalık oyunumuz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir baktığımız zaman 36K'lık bir networth'e 25K'lık bir networth ortaya çıkıyor.
Evet ya abi 11 dakikaymış, çok özür dilerim. 10'da bilseydi sıkıntımız büyüktü de.
11'i kabul ediyorsun yani.
Tamam, 11'i kabul ediyorum.
İyi bari.
<laughs> Yok ya yine abi bu maç pisten gitti. Böyle bir şey olmaz. Baxi alacağım diye. Ya zaten adam Nolan almış. Bırak Baxi'yi ya.
Murat çok sinirlendi ya.
Gönder Guinevere'yi ormana ya.
Gerçekten Murat çok sinirlendi. Sen Luna'ya bir telefon aç ya.
Akai alsa. Ha?
Luna'ya bir telefon aç bu akşam.
Açacağım ya. Açacağım diyeceğim Luna'cığım. Bro. What is this?
Bu ne şeyde ya? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu de yani.
Onu bana İngilizce söylesene hadi.
Ya vallahi bana da söyleyin de ben de öğrenmek istedim şu anda ya.
Söylesene. Bu ne tas, bu ne lahana çorbası. Hadi dene lütfen, ben bunu söyletmek istiyorum sana.
Abi, what's this diet? What is this cabbage pickle? Ama böyle dersen adam şey yapar yani. Türkiye'de akıl hastanesi arar. Der ki şu çocuğu şuradan alın. Böyle bu nasıl bir İngilizce der.
<laughs> Diyeceksin ki bro.
Rich Guy ödülü MP The King'e gitti efendim. 885 olduğunu söylemiştik. Gayet de ikna edici bir altın topladı dakika başına. MP The King aynı zamanda en yüksek hasarı atan oyuncuydu. Black Sandbag olduğu yaklaşık 100K hasar bulmak durumunda kaldı üzerinde ve Ra da asist tarafında. Forgotten One'da 11 ile lider konumda. Atılan sallara şöyle bir baktığımızda altını çizdiğimiz gibi MP The King 44K 37K ile onu Sorry I Am Felix takip ediyor. Kusey'de yine pardon, Kusey zaten 43K ile öndeymiş. Sorry I Am Felix 3. sırada. Diğer tarafta Blake'in 37K bir hasar attığını görüyoruz ama mağlubiyeti engellemek için tabii ki yeterli olmadı.
Evet.
O da biraz daha koridorda vurdu zaten ya o 37K'nın bir kısmını.
Evet, fight'lara çok yansımadı yani.
Evet. Yani istediklerini hiçbir şekilde yansıtamadılar ama yani zaten seçim yasaklama esnasında hem bizi ters köşeye hem kendilerini ters köşeye, herkesi ters köşeye yatırdılar. O da istedikleri gibi sonuçlanmadı aslında.
Evet.
Yani Guinevere dolaşım pek olmadığı gibi gözüküyor.
Genel olarak
Peki ikinci maçta hani beyler daha standart bir pick mi oynar BTR?